Ağzı otururken ben öğrendiklerimi anlatmak istiyorum.
Oo. Evet.
Emin müsait miydiniz? Şöyle bakmadan anlatayım.
Müsait müsait o konuşabilirsin. Yarı kes ya yarım bırak. Sürekli çalışmamız lazım.
Bilgisayarımda mouse'da bir sorun var. Emin Bey'i iki kez server'ı kapatırken yakaladım. Aman.
Ha. Evet.
Siz de mi tükettiniz son zamanlarda?
Çok midemi bozdum da kusura bakma. Ama her yerde bize okey. Business, iş fark etmez.
Tabii tabii. Önemli olan işi yapabilmek her zaman. İşler tıkırında gitsin. Emin Bey'i yakaladık. Ayrıca Laz Bey kovulmasına rağmen çok densiz konuşmalar yapıyor. Onu tokatlama seremonisi toplantıda talep ediyoruz.
Öyle mi? Öyle mi? Şunu bir al da silsene benim. Biraz belim de ağrıyor. Sıyırtarak.
Bir kez server'ı kapatırken yakaladık. Aman.
Biraz belim de ağrıyor. <laughs> Eyvallah sağ ol, sağ ol. Sağ ol. Tahriş oldu yeter. Tamam. <laughs> Yeter.
Bir Emin